Merhabalar arkadaşlar. FABBRO TECH Garaj Günlükleri'nin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Aslında Honda'nın test günlerine bir katılmak istiyordum. Bununla alakalı başvuru da yapmıştım. Geri döndüler. Özellikle büyük motorumun yanına şehir içi böyle market, bakkal, ufak tefek yerlere kullanabileceğim böyle bir küçük, kompakt, rahat bir motor istedim. Farklı markalara da baktım. Çin menşeli motorlarda sıkıntı şuydu. Yedek parça sıkıntısı, her bir sene iki senede bir yeni model çıkması ve parça dayanıksızlığı vardı. Yani 100, 120, 130 hani bu emsal fiyatlara ne alınabilir diye bakıyorum. Honda güzel bir kampanya da yapmış işin özü. Yani eski bir Honda çalışanı olarak özellikle dedim bir gideyim test edeyim. Bununla alakalı da aradılar. Bir oradaki arkadaşla bir arkalı önlü böyle bir iki tur atma şansı buldum. Özellikle lansman dönemlerinde de hep böyle gidip Pcx, Dio, Activa hep ilk çıktığı dönemlerde satın almış. Bir 6 ay, bir sene mutlaka kullanmış. Ondan sonra deneyimleyip satmıştım. Bu çerçevede böyle dedim bir ADV aldıktan sonra Honda ADV aldık 2025 yılında. Bir ADV aldıktan sonra yanına dediğim gibi küçük motor istedim. Motorla alakalı bir deneyimim, görüşüm, yani kısa bir nacizane düşüncemi söyleyeceğim ben.
Yani şey güzel ya. Konforu monforu güzel.
Özellikle hani böyle vitesli böyle çok fazla bakmıyordum ama scooter'da da çok fazla rahat bir seçenek yok Honda'da şu an.
Önde
Dio zaten malum herkesin bildiği gibi amortisör sele genel olarak çok aşırı sert. Onun bir tık üstüne çıktığın zaman PCX de yani yeni kasa eski kasa ben hepsini kullandım. Onun da selesi ve amortisörü sert ki amortisörlerinde vurma tak tak sorunlar, problemler var. Özellikle fiyat skalası da çok üste çıkıyordu ikinci motor olarak.
Ekranı biraz rahatsız.
Yani hazır kampanya yapılmışken dedim bir CBF'e bir deneyimleyeyim. Deneyimim, görüşüm şu. Özellikle böyle bir kayıt bittikten sonra bir tümseklerden falan da geçip deneyimledim. Selesi böyle bir hani giriş sınıfı vitesli bir motor için ben daha böyle ince bir seleye, daha konforsuz bir yapı bekliyordum ama gayet çok şaşırttı. Çok yani konforlu geldi. Selesi yumuşacık. Onu söyleyeyim. Amortisörler yumuşacık. Lastik jant çapından ötürü bununla alakalı çok şaşırttı beni. Yani inanılmaz yumuşak tümseklerden böyle zıplatmayan motoru, tak tuk ses gelmeyen güzel bir motor olmuş.
Şey arıyor.
Sadece tek düşüncem şey, hani motorla alakalı acaba gidişi nasıl?
Power shift arıyor. Düşürürken de dedim acaba şeyli mi? Değil mi? Stop etti. Ulan dedim stop varmış. Ben dedim niye stop etti?
Böyle bir fren performansı gidişi nasıl diye baktım.
Şeyle bırakmadım.
Frenleri de güzel. Gidişi de fena değil. Sadece bindiğim test motoru 7-8 kilometrede daha yeni olduğu için bir rodajı yapılmamıştı. Çok böyle sert kullanmasam da 80-85'lerden sonra böyle tıkanır gibi oluyordu ama internette testlerine baktığın zaman 100-110 arası top speed yapabiliyor. O da yeter zaten şehir içinde, yani 100 yapsa işimizi görür.
Buralara bir gireyim.
Yakıtı çok iyi. 1.4-1.5 yakıyor o kadar zorlamama rağmen.
Güzel.
Benim çok hoşuma gitti. Özellikle benim gibi büyük motor olup da böyle küçük böyle bir alternatif arayan insanlar için çok böyle bir video görmedim. Özellikle karşılaştırmalı. Yani sponsorlu ve reklamlı içerik falan da değil bu. Kendi sadece öz deneyimim neyse yani ondan bahsetmeye çalışıyorum. Bana harika geldi. Bilginiz olsun. Mutlaka bir gidin, bir böyle bir ikinci motor olarak düşünceniz varsa küçük CC'li bir şey, yakıtı az olsun, koklasın yani böyle bir yakıt yakmasın, parça kalitesi de belli bir standardın üstünde olsun diyenler için mutlaka gidip bir test, hani sürüş etkinliğine katılın. Benim dediklerime hak vereceksiniz mutlaka, ben öyle düşünüyorum. Yani gerisi size kalmış tabii ki. Benim nacizane yorumum bu olacak. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla, sevgiyle kalın. Video zaten devam ediyor bununla alakalı. Videoyu da sonuna kadar izleyin bence. Ara hızlanmaları falan da gayet güzel geldi bana. Şimdi motosikletin sesini daha çok duyun, hissedin diye ivmelenmesini. Ses kaydını kapatacağım zaten. Dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyip gerçekten şanzıman vites geçişlerini, soluksuz attığın zaman vitesi ivmelenmesini, onunla alakalı bütün her şeyi bulabilirsiniz. Kısa bir video çektim özellikle. Yani ses olarak kapanış yapacağım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız videoyu beğenip kanalımı takip edip kafanıza bir şey takılırsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Biraz ağırdan gelin. Ağırdan gel.
Çünkü motor 80'e geçmiyor zaten. Zorluyorum zorluyorum gitmiyor.
Bir de şeyde o da 7 kilometrede mi ne abi de o?
Evet. Ondan şey yapamadım yani.
Taze da.
2 de normalde kalkar mı? Hani şöyle şu durmalarda mesela 2'de kalkar mı?
Hiç şeyler
Çok gaz vermen gerekir mi? Büyükler kalkıyor da bu kalkar mı?
hafif tatlı.
Dur bakayım.
Dene.
O da kalkıyor aslında. Çok uzun değil. Ama hiç şey yok. Güç hiç yok.
Ne?
Güç hiç yok.
Ne abi normal.
Şeyden de yok. Mesela bu 125 miydi? 125 değil mi bunda?
Evet.
PCX'ten güçsüz mesela.
PCX'ten
PCX'in 105-110 gidiyor be müdür be.
har gider. Bu işte bu tamam abi.
Bunu çok yırtacaksın ya. Bu 80-85 dedim mi böyle milim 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 gidiyor.
Bu ölümsüz motor ya ondan. Zorlamıyorsun, zorlamana izin vermiyor.
İzin vermiyor.
Ve yakıt konumundan da inanılmaz iyi.
Yakıt evet 1.4-1.5 yakıyormuş. Nasıl yakıyor onu da anlamadım ben de.
Çok düşük yakıt tutuyor.
Geliyorum şöyle şuradan kenardan kayayım.
Sen geç geç.